Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün arabamızı görmeye gidiyoruz arkadaşlar sanayiye. Kardeşimdeydi araç. Hem ona bir bakacağız. Motor bloğu yıkandı komple. Ee, vizörü açamadım galiba. Çok dehşet bir sıcak var arkadaşlar. Ondan mütevellit yanıyoruz abi. Ne kadar rahatlar lan. Hayvana biraz çiğnenme korkusu falan şey yapar da bunlar rahat abi. Yani bu şartlarda Türkiye'de çok yaşamazsınız. Benden söylemesi güvercinler. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Şu vizörü açacağım abi ya. Aşırı bir sıcak var arkadaşlar. Yanıyoruz resmen yani. Bu kadar mı olur? Aman ya Rabbi. Evet abi. Fıtı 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 yürüyoruz bakalım. Oo, çok güzel esti bu arada arkadaşlar. Özlenmiş ya. Vallahi yaz özlenmiş arkadaşlar. Sıcak kadar iyi bir şey yokmuş. Kışı seven bir insan olarak bu yaz, yani bu sezon kıştan nefret ettim abi. Onun da nedeni çok fazla kuru soğuk yedim, dışarıdaydım. Yani Allah soğukta çalışanların yardımcısı olsun. Selamımızı verelim bu arada, bizi gördüğü için öyle bir şey yaptı. Ah, güzel şeyler de olmuyor değil abi. Yani geçenki videomda <laughs> aynen kanka, güzel şeyler düşün, güzel şeyler olur illa elbet falan filan diyordum. Sonra arabanın üstüne devrildik abi. Yani manda boku gibi yapıştım. O kadar kötü değildi de yani sonuç itibariyle ayağım botun dipçiği arkadaşlar brakete takıldı. Nasıl oldu ben de anlamadım. Kalkmadı, şey yapamadım yani sol ayağımı. O dengede gidince babam hortladı. Sürün sürün. Bak ablama bak, almış kızının önüne, ona da kask takmış. Fıtı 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 gidiyorlar. Aman arkadaşlar, kaskı sürmeyin. Sürmeyin sürmeyin. Ya en kötü kask takın yani. Her şeye geçtim bari. otuza giderken şu kaldırım taşına kafayı vursanız arkadaşlar beyin travmasından ölebiliyorsunuz. Öyle bir durum yani bu.
Onun için yani kask iyi bir şey olsun. Abi canına değer vermiyor musun? Ucuz kask alıp yani para arttıracağını mı düşünüyorsun? Eee hastaneye düştün beyin travmasından bir sene hastanede yattın, hadi altı ay, hadi iki ay. O zaman da yaşayacağın maddi kayıp ne olacak? Bunu sana ne geri getirecek? O ucuz aldığın kasktan ettiğin karla mı sen hayatını idame ettireceksin? Belki sakat kalacaksın. Yani iki üç liraya alacağına en azından biraz kıyıp paraya, en kötü ihtimalle yirmi bine en kötü kask al abi. En kötü yani o da. Ekipman gerçekten çok önemli arkadaşlar. Kaporta sizsiniz. Bunlarla başka türlü baş edemezsiniz. Ölürsünüz yani. He, sağlam bir kazada bunlar sizi ölümden korumaz arkadaşlar. Bunlarla ölümsüz değiliz. Ama ihtimalimizi, yaşanma olan ihtimalimizi arttırmış oluruz. Yani bunların bilincinde olalım. Bunun bilincinde sürelim. Bir kere geliyoruz, respawn olmuyoruz arkadaşlar. G T A San Andreas ya da G T A Vice'de oynamıyoruz. Counter Strike'da oynamıyoruz. O yüzden abi kendinizi seviyorsanız şey yapın. Hadi kardeşim, hadi güzel kardeşim, hadi benim canım kardeşim, dönün artık. Dönün artık, siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım. Bitsin bu zulüm, bu işkence, bu çile, bu çile, bu stres. Oh, polen. En sevmediğim. Hıpşı hıpşı bir daha hep gidiyor abi bende. Sevmem yani o yüzden. Hava müthiş. Hava gerçekten müthiş. Aa, geçen sene arkadaşlar. Abi. Arı ya, arı arı. yüz on kilometre hızla gidiyorum abi. Kaska çarptı, bir tanesi öldü. Şehit oldu. Lan ekiple takılıyormuş herhalde. Fıt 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 fıt. iki üç yerimden ısırdılar abi. Tribe girdim. Tribe girdim yani. Öyle bir durum söz konusu. Oh. Buraya da bir şey yapıyorlar ama ne yapıyorlar anlamadım. Gerçi şurada var resmi. Ne yapıldığına dair iş. Hemen şu sol taraf abi. Tabii şu inşaatın arkası. Sen nasıl yaparsın? Buradan sola dönersen daha iyi olur. Sol yaparsın. Sağdan yukarı çıkarsın abi. He? Emlaklara mı gideceksin sen? Emlaklara gideceksen olur. Dümdüz devam et.
Aman harbi çok sıcak. Ara dedim, ara geçti abi. Başka şeyler isteyeyim ya. Allah başka şeyler. Ah, aga da çok fena. Telleyecek şimdi sigarayı. Canım çekti bak. Of, yakışa bak. Ne giderdi şimdi. Olacaktı çene açılır kaskım. Allah tadından yenmezdi. İmreniyorum bazen öyle kask olanlara. Belki alırım bir tane. Şehir içi takılmalık. Çok para onlarda be ya. Bir de onun şeyini almak lazım arkadaşlar. Yani sertifikalısını. Düştüğün zaman çeneden kopmasın. Of of ay uf. Şimdi tüh, girdi galiba polen ya kaskın içine. Bir şeyler geziniyor abi de. Ah yani. Güven iş dizel neredeydi? Ben şu an onu bulmam lazım. Her şeyden önce. Selamımızı verelim. Aga da bizi yüz metre öteden gördü ve durdu abi. Böyle insanların hastasıyız. Ama şu arkadaşlar şöyle bir şey var ama gerçekten iyilik bulaşıcıdır abi. Sen böyle yaparsan ya yarın öbür gün beni de sen motive etmiş oluyorsun. Yolda böyle bir adam göreyim ben de yol veririm. Yani bunlar bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İşin özü bu yani. Normalde buradan gitmek yasak ama dur bakalım. Şu değişik değişik arabaların peşine takılalım abi. Hibrit fiyat yapmışlar adamlar. Uno. Hibrit Uno. Tipo. Aga dur dur diyor ama anlamadım. Evet abi. Dolandırıcıların mekanına hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Burada her türlü <laughs> ya şey konuşuyorum, yanlış anlaşılmasın. İşini layığıyla yapan insanlar da vardır. Yok değil. Ama geneli aydamasyon abi. Ben şimdi bir gölge olan bir yerde durayım arkadaşlar. Sonrasında da kaydı kapatayım. Bir konuma bakmam lazım. Burası büyük biraz çünkü. Oh, uf, böbrek taşlarım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere derken gördüm abi. İki sokak altındaydı. Şu bir. Daha doğrusu bu sokağın iki sokak altında. Hemen kapatmayayım. Şu bir. Yazıyordu belki de göremedim ya. Geçtim ya da. Bakalım. Burada değilse büyük ihtimalle yukarıdadır abi. Of uf. Demir otomotiv.
Biçer duvarcımız var burada. Trakya Teknik. Bezin üstünden geçtik. Sanırım bir üst sokakta kaldı ya da burada bir yerde abi. Borusan boru. Çok pahalı bu arada ya. Borusan borudan bahsediyorum arkadaşlar. Kendi kendime öyle bir tribe girdim. Of, harbiden çok sıcak ya. Vallahi yandım ha. Yazın bilmiyorum, şehirci uzun yolda giyerim de kısa yolda mümkün değil abi, giyemem bu ceketi. Yani yaşayacak günlerim var, yanmayalım abi. Sanırım arkadaşlar Trakya Ota Vaskar'dı ama bakalım bakalım bulabilecek miyiz? Of, Ferguson'a bak. Oh, uh, oh. Yok abi. Anca bizi konum götürür oraya. Yükselen fren sistemleri. Yani bir yıkama olacak ama işte göremiyoruz abi. Göremiyoruz yani. Yok. Mecbur arayacağız arkadaşlar. Vallahi yok. Neyse şurada gölgede duralım. Gölgede duralım. Oh, uf. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar.